Merhabalar, Boğaziçi Üniversitesi Mühendislik Kulübü ENSO'nun YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Çağla.
Ben Ayşenaz. Bugün sizlerle Mühendislik Kulübü'nde mühendis olmamak hakkında konuşacağız. Videonun ilerisinde bölümlerimizi söyleyeceğiz ama şimdilik ben sayısal okuyorum.
Ben sayısal da okumuyorum, eşit ağırlıkçıyım.
O zaman şimdiden videomuza geçelim. Buradan videomuzun sponsoru Saramonic mikrofonlarına destekleri için teşekkür ederiz. Kendimizi tanıtarak başlayalım ilk önce. Ben Ayşenaz Sude, birinci sınıf matematik öğrencisiyim.
Ben de Çağla, e, Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler ikinci sınıf öğrencisiyim. Şu anda da e, ENSO'da ikinci yılımı dolduruyorum Ayşenaz'la beraber.
Benim de aynı şekilde, aynı. ENSO'ya nasıl üye oldum? Aslında ilk onu anlatarak başlayalım ikimiz de. Aslında çoğu hazırlık öğrencisi gibi oryantasyon döneminde üye olmuştum ben de. Bir kariyer kulübüne girmek istiyordum ama aslında hangisi olduğunu çok tercih edememiştim o zamanlar. O yüzden aslında hepsine üye oldum ve hepsine de aslında bir ay boyunca düzenli bir şekilde takip ettim diyebilirim. Onun dışında bana aslında en samimi gelen, en kendime uygun gördüğüm kulüp olarak ENSO olduğuna karar verdim ve aslında ENSO'da devam etmek istediğimi anladım diyebilirim.
Benim için de benzer bir süreç oldu. Ee, geçen sene oryantasyon günlerinde gittiğimde birçok kulübü gezdim, bilgi aldım. Ee, onlardan biri de ENSO'ydu. Ben de aynı şekilde bir süreç boyunca ilk zamanlarda, çünkü oryantasyon tabii ki kulüpleri tanımak için güzel bir fırsat. Ee, bütün kulüpleri görebiliyorsunuz orada. Ama işin hani neler yaptıklarını anlamak için aslında birazcık çaba göstermek gerekiyor. Biraz zaman ayırmak gerekiyor. O yüzden ben de toplantılara gittim. Ee, sonrasındaki süreçte ENSO'nun yaptıkları, e, çıkardıkları organizasyonlar, etkinlikler benim daha çok ilgimi çekti. Ee, aynı zamanda e, insanları da çok sıcakkanlıydı ve çoğu zaman burada edindiğim arkadaşlıklar ve aile ortamı için aslında biraz devam ettim. Ee, tabii ki bana kattıkları da e, cabasıydı. O yüzden hala buradayım. Biraz da ENSO'da e, neler yaptığımızdan bahsedelim. Bize ne gibi katkıları olduğundan bahsedelim. Ee, biz sene içerisinde farklı konseptlerde birçok etkinlik gerçekleştiriyoruz. Mesela e, Management Study with Executives, Savunma Sanayi Zirvesi, Boğaziçi Mühendislik Zirvesi, bunlar en büyük etkinliklerimizden bazıları. Bunların içerisinde hem etkinlik öncesi hem etkinlik içerisinde birçok görev ediniyoruz. Ve e, sadece tek tip görevler değil, e, etkinlikten etkinliğe, öncesi ve içinde de değişecek şekilde bazen sponsorluk yapıyoruz, şirketlerle görüşüyoruz. Bazen e, yemek için işte restoranlarla ya da işte yine şirketlerle konuşuyoruz. E, orada ağırlayacağımız misafirlerimiz, katılımcılarımız için e, ikram edeceğimiz yemekleri buluyoruz. E, başka zamanlar etkinlik içerisinde, öncesinde işte tasarımlarını yapıyoruz etkinliğin. Etkinlik içerisinde e, yine tanıtımını gerçekleştiriyoruz e, P R ekibi olarak. E, bu gibi tabii ki teknik ekip çok önemli bir mühendislik kulübü olarak. E, bu gibi farklı farklı görevler ediniyoruz.
Ee, tabii ki bu kadar genç yaşta bu kadar büyük çaplı etkinlikler yaparken bu kadar fazla şirketle birebir de görüşme fırsatı yakalıyoruz. Ve burada görüştüğümüz insanlar sadece mühendisler olmuyor tabii ki. İnsan kaynaklarından, pazarlamadan, satıştan, işte üst düzey yöneticiler genelde ağırladığımız için or, yani yıllarca, on yıllarca e, tecrübesi olan insanlarla birebir de muhabbet etme fırsatı yakalıyoruz. Bu da bir noktada e, bize o e, kariyerde, kariyerimizi gerçekleştirirken kullanacağımız dili, e, oranın çevresini, e, o havayı soluma fırsatı yakalatıyor aslında çok genç bir yaşta. Yani ben şu anda e, yirmi bir yaşıma gireceğim daha. Yani bu şekilde.
Yani Çağla'nın da dediği gibi zaten en özet anlamda biz aslında bu etkinliklerin organizasyonunu yaparken hem kendimize beceri katıyoruz hem de aslında şirketlerle networking sağlamış oluyoruz diyebilirim. Ve buradaki şirketler de Çağla'nın da dediği gibi hani sadece mühendislere hitap eden şirketler olmuyor. Dediğim gibi aklınıza gelebilecek her sektörden aslında her şirketi etkinliklerimizde aslında ağırlıyor oluyoruz diyebilirim.
Evet.
Ve dediğim gibi burada hem şirketlerle iletişim kurmanın yanında kendinize kattığınız beceriler de aslında çok önemli oluyor. Çünkü Çağla'nın da dediği gibi siz daha bu kadar erken bir yaşta aslında bir insan kaynaklarıyla toplantıya giriyorsunuz veya bir aslında etkinliğin tanıtımı nasıl yapılır bunu öğreniyorsunuz. Dediğim gibi hem kendinize kattığınız beceriler hem de kattığınız aslında ileriki hayatınız için networkler sadece mühendislere <laughs> hitap etmiyor ve aslında her bölümden bize aslında çok büyük katkı sağlıyor diyebilirim.
Bunların yanı sıra etkinlik içerisinde şirketleri de bir kenara bırakırsak, yani birkaç günlük etkinlikler çıkarırken çok büyük bir koordinasyon yeteneği, inanılmaz kriz yönetimi, ee, tabii ki hem katılımcıların, hani, e, etkinliğe gelen katılımcıların hem de şirket katılımcılarının memnuniyetini e, büyük bir ekip olarak düşünmemiz gerekiyor. Bu da yine e, bir etkinliği çıkarırken aslında akla gelmeyecek birçok şeyi düşünmemizi gerektiriyor. Bu da çok genç yaşta bir tecrübe. Bu yüzden de bu kesinlikle mühendislere özel bir yeti değil. Bu herkesin kazanması gereken, yani liderlik, kriz yönetimi. Bunlar herkeste bulunması gereken özellikler. Daha iş hayatına girmeden bunları elde etmek inanılmaz bir değer. Bu şekilde.
Zaten etkinliklerden de Çağla'nın anlattığı gibi anlayacağınız gibi aslında sene içerisinde düzenlediğimiz haftalık toplantılarla aslında bu yönde oluyor diyebilirim.
Hı hı.
Bunun için hem toplantılarda hem de etkinliklere katılmak için asla teknik bir beceri gerekmiyor yani. Aslında bu yüzden de evet, bu yüzden de aslında mühendis olmayanlara hitap ediyor diyebilirim.
Hep beraber öğreniyoruz.
Aslında biz burada robot yapmıyoruz açıkçası. <laughs> Özetleyecek olursam konuşmayı. Ya daha soft beceriler üzerine dediğim gibi hem etkinlikler hem de sene içerisinde düzenlediğimiz aslında haftalık toplantılar olsun, eğitimler olsun hep bu yönde ilerliyor. O yüzden aslında bütün bölümlere hitap ediyoruz artık diyebilirim.
Aslında şirket ve kariyer kısmını bir tarafa ayıracak olursam da biraz daha sosyal yönlerimize değinecek olursam aslında sene içerisinde bu anlamda yaptığımız podcast kanalımız, YouTube, Ensobox, Steps gibi aslında birçok içeriğimiz de oluyor her yıl yenilerini ürettiğimiz. Aslında hem biraz daha bunlardan bahsedip hem de birazcık sosyal yönüne de değinmek istiyoruz.
Evet, kesinlikle. Çünkü biz sadece etkinlik de yapmıyoruz. Aynı zamanda sosyal yönde çok gelişmiş bir kulübüz. Ee, ben Steps'le başlamak isterim. Benim en sevdiğim e, bu e, yaptığımız içeriklerden bir tanesi. Steps, e, ENSO'nun e, otuz yıllık geleneksel dergisi. Şu anda dijitale taşımış durumdayız. E, ensosteps nokta com'dan yazılarımıza ulaşabilirsiniz. Burada e, arkadaşlarımız tamamen zaten gönüllülük esaslı çalışıyoruz biz kulüpte tabii ki. Burada akıllarına ne gelirse bazen spor yazıları, bazen gezi yazıları, kitap incelemeleri, albüm incelemeleri gibi yazılar yazıyorlar. Biz de bunları her hafta e, yeni bir içerik olarak paylaşıyoruz. E, tabii ki burada işte e, sadece mühendis öğrencileri yazı yazmıyor. Bazen mesela nanorobotlar üzerine moleküler biyoloji, genetik okuyan bir arkadaşımız yazı yazabiliyor. Ee, bazen mühendis okumasına rağmen arkadaşımız bir gezi yazı yazısı yazabiliyor. Likya yolu. Güzel yazıdır. Okuyabilirsiniz. Ee, bu şekilde içeriklerimiz çıkıyor. Ee, bunların haricinde Steps röportajları diye bir tarafımız var. Burada da yine e, bir araya geliyoruz bazı isimlerle. E, oyuncular olabiliyor e, ya da başka işte ilgimizi çekebilecek, e, güzel muhabbet edebileceğimiz kişilerle bir araya geliyoruz. Bunları da röportaj olarak hem YouTube kanalımızda hem Steps'te yazı olarak paylaşıyoruz. E, tabii ki bu yazı tarafının yanı sıra Steps e, tasarım noktasında da çok önemli. E, Burada bu yazıların tasarımları, hani işte Instagram'ımızda paylaşacağımız gönderilerin tasarımları ile ilgilenecek bir ekibimiz de oluyor. Web sitemizle ilgilenen bir ekibimiz olabiliyor. O yüzden e, böyle daha e, yaratıcılık gerektiren bir taraf Steps. Ben de e, katkı sağlamaktan çok memnun olduğum bir yer aynı zamanda.
Bunun dışında tüm sosyal medya hesaplarımızı aslında aktif olarak kullanıyoruz. Burada da aslında buradaki gönderilerimizin tasarımını hep beraber yapıyoruz. Burada paylaştığımız çekilişlerimiz oluyor Ensobox adında. Yine bunları da sene içerisinde aslında hep beraber buluyor oluyoruz. Bunun dışında mentorship gibi bir sosyal sorumluluk projesini de yürütüyoruz aynı zamanda Çağla.
Burada da en son mentorship kısmında da bu sosyal sorumluluk olarak yaptığımız kısım. Lisede işte üniversiteye hazırlanan öğrencilerle bir araya geliyoruz ve onlara genel olarak mentörlük sağlıyoruz. Onları üniversitede neler bekliyor, Boğaziçi'deki işte ne gibi şeylerle karşılaşacaklar, başka ne gibi işte bizim yaşadıklarımız, tecrübelerimizi aktarıyoruz, sınava nasıl hazırlanabilirler, bunlardan bahsediyoruz. Onlara aslında abi, abilik, ablalık ediyoruz. Bu şekilde güzel bir projemiz var.
Ee, bunun dışında da aktif olarak aslında podcast yayınımız bulunuyor. Burada aslında kulübümüzde geçtiğimiz yıllarda yönetim kurulu yapmış dinolarımızın aslında tecrübelerini dinliyoruz. Onlarla konuşuyoruz ve bunları podcast olarak yayınlıyoruz aslında. Buradan da çok güzel tecrübeler ve anılar çıkıyor. Hem kulübe hem de Boğaziçi'ne dair diyebilirim.
Evet, onlarla bir araya gelince de e, işte kulübün ne kadar köklü olduğunu ve çıkardığımız etkinliklerin ne kadar aslında kıymetli olduğunu öğrenebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, Bunların dışında podcast dedik. YouTube tabii ki şu anda izlediğiniz.
Hı hı.
E, Burada çıkardığımız içerikler de e, gayet eğlenceli ve sadece mühendislikten ibaret <laughs> değil tabii ki gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Bunlardan başka unuttuğumuz bir şey kaldı mı?
Hı hı. Bu kadar ama şöyle şunu ekleyebilirim. Bunları yaparken aslında kendinize yine birçok aslında sosyal beceri katıyor oluyorsunuz.
Evet.
En basitinden aslında insanlarla iletişim becerisi, konuşma beceriniz, arkadaşlık ilişkileriniz aslında hepsi gelişmiş oluyor diyebilirim.
Evet.
Hem kariyer anlamında bir şeyler yaparken hem de demin saydığımız aslında sosyal anlamdaki işlerimizi aslında yaparken diyebilirim.
Evet.
Aslında bu sosyal yönlerinde aslında bence en önemlisi burada geliştirdiğiniz arkadaşlık bağları diyebilirim. Çünkü aslında bir hazırlık öğrencisi olarak buraya ilk geldiğiniz andan itibaren benim en azından kulüplere girmemdeki en önemli amaç ve isteklerden biri aslında bir arkadaş ortamı oluşturmasıydı. Bunu da gayet sağlayan bir kulüp. Çünkü mühendislik kulübü olarak geçiyoruz ama gördüğünüz gibi çeşit çeşit bölümden bir sürü arkadaşınız oluyor. Bu da aslında çok önemli. Hem de bir hafta gibi süren uzun etkinlikler düzenliyoruz yıl içinde. Aslında bunlar da bir hafta boyunca sürekli arkadaşlarınızla geçirdiğiniz çok güzel etkinlikler olabiliyor diyebilirim. Bunların en başında da zaten yirmi yedi yıllık geleneğiyle İKAMES yer alıyor. Biraz daha değinecek olursam İKAMES aslında.
Bir açılımı ver.
İKAMES International Cultural and Academic Meeting of Engineering Students. Aslında içinde yine mühendislik geçiyor ama dediğim gibi o kısma hiç takılmıyoruz aslında. İKAMES bizim en köklü ve en geleneksel etkinliğimiz ve bu kulüp için aslında çok anlamı olan bir etkinlik. Ee, aslında yurt dışından gelen yüze yakın öğrenciyi projeleriyle ağırladığımız, hem okulun akademik puanını arttıran hem de bu üniversitenin en büyük etkinliklerinden biri diyebilirim. İKAMES boyunca hem akademik sunumlar gerçekleşiyor. Burada akademisyenlerimiz gelen öğrencilerin sunumlarını değerlendiriyorlar. Ama bunun yanında aslında bir hafta boyunca süren kültürel bir gezi de yapıyoruz onlarla beraber. Birçok sosyal aktivite gerçekleştiriyoruz. Bu yüzden de aslında bu yönleriyle İKAMES hepimiz için özel bir yer taşıyor diyebilirim. Bu İKAMES boyunca da hem yabancı insanlarla iletişim kurmak olsun, hem o İKAMES geleneğinin içinde olmak olsun birçok deneyim kazanıyorsunuz. Ama aynı zamanda da dediğim gibi bir hafta boyunca arkadaşlarınızla konaklıyorsunuz. Beraber her şeyi yapıyorsunuz. Beraber etkinliği organize ediyorsunuz. Krizleri yönetiyorsunuz derken aslında unutulmaz anılar yaşadığınız bir hafta oluyor. O yüzden bu kulüpteki benim için en özel olan haftalardan ve en özel etkinliklerden biri İKAMES diyebilirim.
Geçtikten sonra iple çekiyorsunuz önümüzdeki <laughs> seneki İKAMES'i.
Ee, Ayşenaz'ın da dediği gibi hem akademik hem kültürel hem sosyal bir etkinlik. Akademik kısmı tabii ki daha çok e, bu geliştirilen projeler üzerinden ilerliyor. Kültürel kısmı bizim onlara İstanbul'u, Türkiye'yi tanıtmamız üzerinden ve onların kültürünü tanımamız üzerinden ilerliyor. Geçtiğimiz sene on dört tane farklı ülkeden e, arkadaşlarımızı ağırladık. E, dediği gibi Ayşenaz'ın yüzden fazla öğrenciyle bir araya geldik. Burada inanılmaz bir e, dil becerisi tabii ki geliştiriyoruz. Bir hafta boyunca İletişim kurmak için tabii ki İngilizce üzerinden ilerliyoruz. Bu da çok büyük katkısı olan bir şey. Aynı zamanda hep beraberiz. Bir hafta boyunca hep <laughs> beraberiz ve bu e, ilk başta korkutucu gibi gelebilir. Sadece öğrenciler düzenliyor, yüz tane kişiden sorumlusun, bilmedikleri bir yerdeler. Hiç korkutucu değil, inanılmaz keyifli. E, bu tecrübeleri hep beraber bu kadar kalabalık bir ekip olarak edinmek inanılmaz eğlenceli oluyor. E, aynı zamanda da bir sene boyu, yani senenin sonunda düzenlediğimiz bir etkinlik tabii ki İKAMES, e, yani daha havalarında güzel olduğu işte bir zamanda düzenlediğimiz bir etkinliğimiz. Bütün bir sene boyunca hepimiz bu anı bekliyoruz. Ee, arkadaşlarımızla beraber. Sonrasında senenin sonunda e, İKAMES'le beraber e, bu bir sene boyunca geliştirdiğimiz arkadaşlığın aslında böyle tam anlamıyla tadını çıkarıyoruz diyebilirim.
Son olarak aslında toparlayacak olursak son bir soruyla en sonun aslında bize kattığı en önemli şey nedir diye. Aslında bana kattığı en önemli şey bu iletişim ve diğer becerileri bir kenara bıraktığım zaman arkadaşlık bağları diyebilirim. Aslında birçok yakın arkadaşım ben buradan edindim. Farklı farklı bölümlerden, farklı farklı sınıflardan. O da o, bu yüzden de aslında kendimi çok şanslı ve burada olduğum için mutlu hissediyorum diyebilirim.
Benim için de aslında benzer bir durum ger- gerçekleşti. Çünkü başında da dediğim gibi beni ENSO'ya bağlayan, e, devam etmemi sağlayan buradaki arkadaşlıklardı. Buradaki her insanın bu kulübe getirmek istediği, yani e, işte katkıydı, yani hep beraber çalışma isteğiydi. Yani herkeste o hevesi görmek e, bende de o hevesi uyandırmıştı. Aynı şekilde bu hevesi sürdürmek, buradaki e, aynı amaç uğruna işte e, toplandığımız, her hafta toplandığımız, her, e, her zaman işte e, bir araya geldiğim insanlarla kurduğum arkadaşlıklar aslında. Tabii ki e, işte bir mühendis olmayan bir insan olarak da ele alırsam, işte senin de dediğin gibi e, iletişim becerileri, çok genç yaşta birçok şirketle birebir de iletişim kurmak. Çünkü e, inanılmaz bir bağlantı kurduruyor insana, yani bireysel açıdan da. E, Çok uçuk gelebiliyor aslında. Mesela ilk girdiğinde neler yapıyor bu insanlar demiştim ben ilk girdiğimde.
Evet.
Ya ben de mi bunun içerisinde bulunacağım? Yok ya, o kadar herhalde bir şey yapamam herhalde. Yani koskocaman şirketler benim bir kale alacaklar gibi düşünebiliyor insan. Öyle olmuyormuş arkadaşlar. <laughs> Yani bu kadar genç yaşta gerçekten bunları başarmak, bu kadar büyük etkinlikler çıkarmak, o kadar şirketle bir araya gelmek mümkünmüş. İyi ki buradayım ya.
Bu videomuzda aslında mühendis olmayan iki kişi olarak neden mühendislik kulübünde olduğumuzu size anlatmak istedik. Umarım ileriki dönemlerde de hepinize tanışma fırsatı buluruz diyeyim.
Ee, videomuzun sponsoru Saramonic mikrofonlarına tekrar çok teşekkür ediyoruz. Bu gibi içerikler ve daha fazlası için e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda e, Instagram hesabımız
Engineering Society'yi de takip etmeyi unutmayın.